Tekrar hoş geldiniz Popstar Alaturka değerli izleyiciler. Bir kez daha söylüyorum, Ebru Gündeş şarkıları söyleniyor bu akşam. İlk bölümde Ebru Gündeş de yarışmacılarımızla düet yapıyor. Az sonra Ayşe Egesoy hangi şarkını söyleyeceğini anons edecek ve Ebru Gündeş de sahneye gelecek ve bir düet daha dinleyeceğiz. Söz Ayşe Egesoy'da.
Sırada Mehtap var. yüz dört aday numarasıyla geliyor Osmantan. Sözler Sedat Erdoğdu, beste Sinan Özşeker. Çingenem.
Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, uğruna sararıp soldum çingenem.
Ağzına sağlık.
Tebrikler Mehtap. Ebru Gündeş'e bir kez daha çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ebru Hanım zannediyorum notu belli, on verecek.
Zaten herkes için aynı o.
on geldi bile. Armağancığım.
Yine şarkıyı ezberlemeden çıkmışsın.
Şarkının sözleri bir tarafa gitti. Çok heyecanlandım Ebru Hanım'ın karşısında vallahi. Yoksa ezberlemiştim bugün provada hiç yanlış yapmadım.
Ama sadece sözlerle trafiği de karıştırdın zaten.
Çok heyecanlandım Armağan Bey.
Aa, öyle mi?
Evet. Hayır, o şarkı için de giyinmiştim özel olarak bu gece.
Nasıl yani?
Yani o şarkıya göre olsun diye.
Hangi şarkıya göre olsun?
Çingenem şarkısı için de böyle giyinmiştim.
Ama bunun bir önemi yok gördüğün gibi. Sözlerini hatırlamayınca öyle gidiyor işte.
Ama çok heyecanlandım, bildiğiniz gibi değil. Vallahi heyecanlandım. İlk defa.
Evet, Mehtap ilk defa heyecanlandım dedi yalnız. İlk defa demek ki düetten heyecanlandı.
Heyecanlandım. Doğru, çok heyecanlandım.
Hiç Mehtap bunu ilk defa yapmıyor ki. Söylemediği şarkıların sözlerini hep karıştırıyor Mehtap. Ancak bildiği şarkıları söylüyor. Eğer yeni bir şey çıkarsa Mehtap'ın karşısına, çalışkan bir e, talebe olmadığı için Mehtap.
Yok Armağan Bey, vallahi alt yazılarda takip ediyorlarmış. Çok doğru, hiç şaşırmıyorsun diyorlar. Vallahi.
Sen var ya sen.
Şaşırmıyormuşum oralarda.
Zehir.
Kim diyor bunu? O, o, onu söyleyenin okuma yazması yok belli.
Dışarıda bazı insanlar söylüyor. Diyorlar ki Mehtap nasıl şaşırmıyorsun o sözlerini biz anlamıyoruz diyorlar.
Mehtap.
Ba acaba bu hafta da söyleyecekler mi Mehtap aynı şeyi? Ha?
Mehtap, sen olduğun için mi şaşırıyorlar yani buna yoksa?
E, ben olduğum için şaşırıyorlar.
Ha.
Yani nasıl o sözleri tek tek ezber, ya şaşırmıyorsun diyorlar bana.
Yani o kadar şaşırırsın normalde.
Evet, şaşırıyorlar o yüzden.
Hayır, sen hep şaşırır mısın sözleri?
Yok, ben hiç şaşırmıyorum hiç. E, ilk defa bu gece şaşırdım Armağan Bey. Buyur.
İşte. İşte buyurun.
Orada problem var, problem.
Bayağı deldin.
Şurada bir delik varmış da içine düşüyordum.
<laughs>
Ayağımın topuğu içine kaçtı Armağan Bey.
Hayır, sen deldin.
Şurada bir boşluk var.
Sen deldin.
Evet.
Sen hakikaten senin bir gözün küçük. Bak bu
Bir
Bak geçen
botoksunu
gözüm toprağa bakıyor.
hafta botoks botoks diye bağırdım.
bu botoksunu düzelttir.
Gidip insanlar abuk subuk şeyler anlamış.
Bak bu gözün küçük.
Yazmışlar botoks yaptırmışsın.
Evet, şu gözümde bir şey olmuş. Bu gözüm iyi, iyi bu gözüm şey doğru.
Bu gözün küçük, bu gözün büyük.
Evet doğru Armağan Bey, evet.
Ne zaman yaptırdın?
İki hafta önce.
E işte.
Ee, bekle o zaman altı ay sonra o göz yerine gelir. Kız niye yaptırıyorsun?
Kaçıncı kere yaptırdı?
Genceciksin ya.
İlk defa hayatımda.
Yazık, günah.
yirmi sekiz yaşındayım ama e, çok buralarımda mimikler olmuş.
Ayol ben otuz üç otuz dört yaşındayım, ben yaptırmadım.
Ya yaşımı da söyledim Armağan Bey bu arada.
Sen niye yaptırıyorsun?
Mimiklerim olmuş. <laughs>
Sen yirmi sekiz yaşında mısın?
Evet, yetmiş sekiz doğumluyum Armağan Bey.
Daha büyük duruyorsun ha.
Aa evet, otuz beş falan kırk, kırk elli gibi gösteriyor.
Yok, <laughs> o kadar değil. Saçların gene boyadın.
Tarla başına gittim İmaj Bey kırıma. Güzel bir mangal yaktık. Hamit abim bir taraftan boyadı, <laughs> bir taraftan mangal yaktı.
Var ya böyle bir şey.
Ama var ya, onlar kopacak sonunda.
Müthiş bir zeka. Müthiş bir zeka.
Zaten kısacık Armağan Bey, sizin saçınız kadar saçım var benim.
Öyle mi?
Evet.
E ama hep uzun.
E Armağan sarı koyu, sarı koyu ne olacak?
En sonunda koptu.
Saç yanacak tabii ki yani.
Koptu değil mi?
Şimdi evet koptu. Ben içeride Bülent hocamın bugünkü saçına bayıldım. Çok hoşuma gitti o perçemler falan saç.
Tamam, seni bir dahaki haftaya simsiyah boya.
Ben diyorum acaba siyah yaptırsam mı diye düşünüyorum.
Sakın, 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 sakın.
Yaptırmayayım değil mi? Yok.
Böyle güzel olmuş işte.
Peki ara,
Ne ara yani saçınla oynayıp duruyorsun?
arada şarkı söylemeyi düşünüyor musun?
Evet Armağan Bey, düşünüyorum.
Ne zaman?
İnşallah önümüzdeki hafta yine çalışıyorum. Okuyacağım.
Peki Orhan Bey?
Bir dakika. Sen yetmiş sekiz doğumlu olup da nasıl yirmi sekiz oluyorsun?
O, otuz, ha, otuza girmiş.
Sen otuz yaşındasın be. Bak doğru. Ben onu kaçırdım, sayamadım. Bir dakika.
<laughs> Yok yetmiş sekiz, yirmi dokuz.
Sen bir dakika yetmiş sekiz doğumlu değil misin? Evet.
Aha, yetmiş sekiz.
O zaman sen otuz yaşındasın.
Mart doğumluyum. otuz.
Ben yetmiş dört doğumluyum, ben otuz dört yaşındayım. Sen otuz yaşındasın.
Öyle mi? Yaşımı bile bilmiyorum, yeni öğrendim yemin ederim.
otuz yaşında ni- Bak ben böyle bir şey yok ki. Zeka ürünü ya. Muhteşemsin. Hakikaten söylüyorum, çok zekisin. Süper.
Bu elbise de senin mi?
Yok, bu İzmir'den bir abimiz göndermişti onun elbisesi.
Nasıl? Abin mi giyiyormuş?
Yok, o modacı.
O Tahsin Kahyaoğlu o yapıyor gönül.
Ne? Modacı.
Ünlü modacı.
Çok güzel ama marul gibi.
Beğendiniz mi Armağan Bey? Ben bunu şey olarak düşünüyordum aslında.
Yağlı marul gibi vallahi.
Nişan elbisesi olarak düşünüyordum.
Bir, bir tek ayakların o altından öyle çıkıyor ya, o öne doğru yürüyünce çok kötü duruyor. Onun boyunu ya uzatmak lazım ya bir şey lazım.
Evet evet. Bir ayarlı, ayarını tutturamadım. Yarışmalar bitti. Hiçbir şeyin ayarı tutmuyor.
Hiç. Bir ayarın yok senin.
Bir şey söyleyeceğim.
E, Armağan Bey.
Hiçbir şeyin ayarı yok. Botoksun da ayarı olmamış.
Hiç.
Evet, onun da yok.
Göz kapanmış.
Elinin ayarı yok.
O da benim şansıma.
Orhan Bey?
Güzel. Yani güzel derken konuşmalar güzel.
Evet.
Ve e, tabii ki Mehtap çok zeki, çok akıllı. Tebrik ediyorum. Ama sempatik ve sıcacık tabii. Çok iyi. Bu arada şaşırdı diyor. Allah şaşırtmasın. Bunlar şaşırtma falan değil tabii. Ee, insan sözleri de şaşırabilir, melodiyi de unutabilir. Şimdi bugün biraz bunlar oldu Mehtap. Ama sen dediğim gibi çalıştığın zaman iyi, çok iyisin de. Bugün heyecandan veya başka nedenden e, detonelerin vardı biraz başta, bir hayli vardı.
Heyecandan hocam. Gerçekten öyle.
Şaşırdın. Olabilir. Bir dahaki sefer düzeltirsin ümidini taşıyorum tabii.
Peki Orhan Bey.
Onun için e, her zamanki gibi bütünü olarak e, sahneye çok iyi yakışıyor tabii Mehtap.
Orhan abi bir tek o var zaten. Vallahi.
O da çok önemli şüphesiz ama
E çok.
Sağ olun hocam.
İyi. Orhan abi bir kere bile Ebru Hanım'ın bıraktığı aynı sesten giremedi. İyi, Ebru Hanım'ın da bozmadı kulağını.
şimdi Ebru Hanım, e, Ebru Hanım'la kolay değil. Düet yapmak son derece zor tabii. O da onun heyecanını yaşadığı için sanıyorum bu detoneleri yaptı. Ona bağlıyorum. Not vereyim mi, sonra verir miyiz?
Peki Orhan Bey. Ya, alalım isterseniz.
Ben sekiz vereyim Mehtap'a.
sekiz Orhan Gencebay'dan Armağancığım.
Sağ olun hocam. Teşekkürler.
Yedi.
yedi Armağan Çağlayan'dan.
Yandık.
Şimdi e, biliyorsunuz gördüğünüz gibi Bülent Ersoy yerinde değil. Saçı yapılıyor içeride. Ve Popstar'da bir ilk gerçekleştireceğiz ve kulise gideceğiz. Şu anda kuliste saçı yapılıyor. Bakalım ne durumda Bülent Ersoy. Yorumları da oradan alacağız. Erdal'cığım buraya verebilirsek Bülent Hanım'ın görüntüsünü çok iyi olur. Bakalım Bülent Ersoy ne durumda? Saçlarına son rötuşlar yapılıyor. Evet, Bülent Hanım. Aa. <laughs> Dinlediniz değil mi Bülent Hanım siz?
Çocuğu dinledim.
Mehtap'ı.
Evet. Çok iyi okudular.
Saçınıza ne oldu bu arada?
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Şimdi çok gözümün önüne geldi bu e, terrier köpekleri gibi. E, kaldırttırayım. E, Arzu da mesaj atmış. Kaldırttır onları önünden dedi. Ben de e, hemen e, şey yaptım. E, Cemalciğimi kaldır bunları önümden dedim. Şimdi kaldırttırdım.
Çok, yine çok güzel olmuşsunuz. Gebertirim sizi.
Ya Orhan Gencebay söylüyor, ben de söyleyeceğim. Peki. İyi, o da sizi soruyor içeride.
Osman Tan Bey, Osmantan Bey, duyuyor musunuz beni?
Efendim Mehtap?
Beni duyabiliyor, beni duyabiliyorsunuz herhalde değil mi?
Efendim? E, duyuyorum.
Ne dediniz siz?
O şey, bu o Mehtap değil. Ayol sen karının sesini tanımıyor musun?
Ebru Hanım mı seslendi bu? Hı. Peki, e,
Ben nasıl duyuyorum? Nasıl mangal gibi kulak var bende? Ah.
kulağımda kulaklık var benim, o yüzden duyamamışım. <laughs> e, ne dediniz Ebru Hanım?
Anlayan anladı.
Peki ben e, Orhan Bey gibi söylemeyeceğim. Bu akşam su gibi güzelsiniz.
Şimdi ben Osman kardeş, evet, harika. Benim Osman kardeş, benim sözümü istediğiniz kadar kullanabilirsiniz.
Buyurun Orhan Bey.
Telif, telif hakkı almayacağım çünkü.
Peki.
Yani kullanabilirsiniz. Tabii bu gebertirim sözünü.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz.
Orhan bensiz ne yapıyorsun?
Burada hep beraber berhudar oluyoruz.
Orhan. Biraz bensizliği gör de işte anla. Sol tarafın boş kalsın Orhan.
Nur oldu.
Mehtap'a kaç puan vereceksiniz?
Evet.
on verdi Bülent Ersoy Mehtap'a. Ben geçiyorum Bülent Hanım, az sonra görüşürüz.
Bülent Hanım.
Allah ne muradınız varsa versin hocam.
Çağlayan ne oldu?
Oraya galiba ses iyi gelmedi.
Geldi geldi, on verdi.
Geldi mi?
O, duydum.
Yok. Eğer oradan siz net duysaydınız Mehtap'ın bu söylemesine asla on vermezdiniz.
Aa, bana çok iyi geldi.
Evet hocama çok iyi gelmiş. Armağan Bey aramıza girmeyin lütfen.
Gündeş, Gündeş.
Efendim?
E, peki sen eğer senin e, gecen olmasaydı bu okuyuşa kaç verirdin ama doğru konuş.
Yedi sekiz.
Ölümü gör.
Evet.
Ay kulağımı da mı kaybettim? Vallahi iyi, iyi geldi bana burada.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Orhan. Orhan.
Efendim,
Ne oldu? Kaç veriyorsun?
ben notumu vermiştim.
Sekiz mi verdin?
Ama jüriyi oraya taşımaya niyetimiz yok tabii. Ee, burada kalmayı düşünüyoruz.
Vallahi ben iyi geldi bana, bilmiyorum. Demek yanılmışım, affedersiniz. Peki ama verdim artık dönüşü.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Tabii.
Bundan sonra Mehtap şarkı söylerken Bülent Hanım'ı kulise alıyoruz. Ve oyları garantiliyoruz. Mehtap'cığım sen bu arada söylemek istediklerini söyle.
Hayatımda senin kadar şanslı bir yarışmacı görmedim ben. Popstar tarihinde.
E, evet. Doğru Armağan Bey. Teşekkür ederim. O, şimdi başlıyorum. Efendim buradan beni seven herkese selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Bütün Bütün Karadeniz'e, Güneydoğu'ya, Karadeniz'e, Ege'ye, Trakya'ya, Japonya'ya kadar herkese, Belçika'ya, e, Fransa'ya, beni seven herkesin bana ulaştığı popstar mehtap nokta com'dan. Ben okuyorum, okumuyor musun Mehtap diyorlar, okuyorum. Burada o fanlarıma selamlarımı, sevgilerimi de gönderiyorum ayrıca. Evet Osmantan Bey, tabii benim de var fanlarım Armağan Bey. E, efendim,
Mehtap, mesela benim de var ama ben çok utanırım, hiç söylemem, anladın mı?
benim ilk defa olmuş hayatımda, durun da söyleyeyim Os- Osmantan Bey. Efendim bütün cezaevlerine de selamlarımı kader mahkumlar. Allah kurtarsın diyorum abi, abilerime, ablalarıma. Şimdi herkes şu anda beni seyreden herkes. Lütfen tek bir tane S M S istiyorum. İkinci gün, ikinci final gecesine kalırsam eğer lütfen istiyorum.
Peki bu akşam birinci olursan ne yapacaksın? Şovun nedir?
Ee, bu hafta yemek tarifi vereceğim.
<laughs>
Hayır. Olmaz. Öyle ateş dansı bilmem ne dans dedik. Kötü de bir dans ettin. Parende mi atarsın? Takla mı atarsın?
Bacağım kırılır, o kadar olmaz burada.
Niye bacağı kırılsın ayol? Öyle yemek tarifiyle olmaz. Dans edeceğim, bir şey yapacağım.
O zaman şimdi ben bale çalışmasına başladım.
Bale yapacaksın o zaman.
Evet.
Bale yapacaksın o zaman.
İbrahim abi bale yapıyordu, ben gördüm. Ben de final gecesine kalırsam bale yapmayı düşünüyorum.
Bu gece ne yapacaksın?
Bu gece çok düşündüm de ne yapsam bilmiyorum ki, bu kıyafette ona uygun giyinmem lazım.
Oyna.
Oynayayım mı?
He.
Bir tek Ankara havası biliyor.
E, her hafta oynuyoruz zaten. Değişik.
Oynarken yemek tarifi yap.
Yemek, maydanozlu kek nasıl yapılır?
Tamam.
Herkes e, ka- kağıdı kalemi hazırlasın.
Tamam, çok güzel. Aday numaranı söyle.
Efendim aday numaram yüz dört. Herkese selamlar, sevgiler. Teşekkür ediyorum.
yüz dört. yüz dört Mehtap'ın aday numarası. Teşekkürler Mehtap. Evet, birazdan görüşeceğiz.